Birini unutmak istemek, bir hayalden uyanmayı istemek gibidir bazen. Bilinçaltının ıssız köşelerinde silmek istediğin o suret, gece olduğunda bir sis perdesiyle geri döner. Rüyalarında karşılaşırsın onunla. Konuşur, gülümser, hatta bazen kavga bile edersin. Bitti dersin ama bilinçaltın kabul etmez. Sevdiğin bir melodiyi tekrar tekrar duymak gibi. Onun varlığını tekrarlatır sana. Bir yanın bu görüntüyü sahiplenmek ister, diğer yanın ise sönmesini. İşte bu çelişki. İnsanın unutmakla hatırlamak arasındaki o ince çizgiyi yürüdüğü andır. Hayal olduğunu düşünmekse gerçeği inkar etmekten başka hiçbir şey değildir. Belki de sadece kendine yalan söylemenin bir yoludur. Bu sadece zihnimin oyunları. Unutmak istemek İnsanın kendini kandırmaya çalışmasıdır aslında. Belki de bu yüzden rüyalarında gördüğün o suret bir hayal olmaktan öteye geçemez.
Şeker bası kız.
Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtın işte, bitti gitti yalan gülüşle. Son bulur aşk, yine yansın her şey. Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtın işte, bitti gitti yalan gülüşle. Son bulur aşk, yine yansın her şey ya. İki kadeh şarap olsak, birbirimize bakıp da sarhoş olsak. Artık derim sana tutsak ya da kopamam belki de asla. Gelmem asla, artık resmini duvarlarıma asmam. Karıştı rüyalar, boynumda günahlar, sırtımda hançerle kazılı bütün yalanlar.
Sırtıma hançeri bin kez vur, yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir mektup? Yeterdi bir kez onu hissetsem. Hayır hissetmem, kendimi tanımıyorum bazen. Eğer bir gün geri dönersen bir daha beyaz sayfaları pisletmem artık kalbimden.
Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtın işte,
Bitti gitti yalan gülüşle son bulur aşk, yine yansın her şey. Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçsın işte, bitti gitti yalan gülüşle son bulur aşk, yine yansın her şey. Neden inandım kaldım bu çukurda hep, tüm içimdekileri dökene dek. Var mıydı sence başka seçeneğim? Bir gün öleceğim seni düşünerek. Üzülme hiç, gülümse tek. Kadınmış gibi bak gözlerime. Süzülmeliyim gökyüzünde hep. Ölene dek seni seveceğim. Ölene dek seni seveceğim.
Ne kadar saklasak da sonunda yüzleşmek zorunda kaldık. Kendi gerçeğimizle tanışmak sandığımızdan çok daha zor oldu. Kendimize bakınca kim olduğumuzu gerçekten bilmiyorduk. Gördüğümüz şey sandığımızdan çok daha farklıydı. Ve her şey bittiğinde geriye sadece çıplak bir yüz kaldı.
Her şey.